Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Güç Ligi biliyorsunuz, Power League geldi. Solo mod, takımlı mod şeklinde oynanıyor. Solo mod mu daha iyi, takımlı mod mu daha iyi, ona bakacağız. Dün akşam Nonolive yayında da oynamıştık zaten ekipten ve arkadaşlarla ve sizlerle birlikte. Hemen girelim abi solo mod. Vagon çılgınlığı, elmas kapmaca geldi. Bakalım onda vagon çılgınlığı, elmas kapmaca. Hangisini yasaklasak? Eee... Ne mi yasaklasam ya? Tamam, yasaklandı. Ha, ben yasaklamıyormuşum zaten oğlum. Ben de takım kurucu benim sandım. Hadi abi seç artık be. Seçti. Bende sıra. Ben de Raf alacağım ya. Albay Raf alayım. Güzel, Sprout, Gale aldılar. Aslında Stu biraz riskli gibi ama işte ne yapacaksın, konuşamıyorsun. Herkes kafasına göre alıyor abi. Colette aldı. Değişik bir üçlü oldu. Bakarım neler olacak artık. Son hazırlık sıfır ve oyuna giriyoruz. Evet, Gil, Bibi, Sprout'a karşı bakalım neler yapacağız. Ben de Albay Ruffs aldım. Yeni kostümüyle biliyorsunuz. Sprout biraz sıkıntılı karakterimiz, savaşçımız. Ama solo girersek sanırım bizle aynı kupadaki insanlar geliyor. Eşdeğer oluyor yani. Eşit oluyor gibi. Ama işte herkes iyi oynuyor, iyi oynamıyor. O biraz sıkıntısı var. Maalesef ki. Abi ne ara öldürdüm be. Tamam geldim, dur. Sakin. Vagon geliyor abi. Lan vagon sen de şimdi mi geleceksin tut abi. Oto bastım direkt. Bibi öldü. Şunu şunu alırsam iyi olacak. Güzel güzel güzel. Oraya direkt sallayayım abi. Alabilirlerse alsınlar oradan. Sprout da ne kastı be abicim. Geliyorlar. sekiz bit geliyor hızlı hızlı. Hadi be, öldürme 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 abicim. Öldürdü ama bu tarafa taşımam iyi oldu elmasları. Geliyorum abi, sakinliğinizi koruyun. İyi de aldı hepsini. Aa, Gil öldü, güzel. Hadi lan, al al al. Oh, topla topla. Hayır hayır ölme ölme. Güzel, öldü. Oh, süper oldu abi. Hepsini topladım. Süper, nice.
Ne oldu lan? Abi bağlantım gitti. Ana şaka mı lan? Çabuk gir çabuk gir. Lan elmaslar bize. Lan tamam almışım. Oğlum niye bir ara bağlantı gitti? Saçmalığa bak, neyse abi. Şans aldık vallahi. Hadi ikinci tur bunu da alalım. Hadi lan oynayın oğlum. A F K kalıyor. Stüdyoya bak. Oyna abi oyna, gözünü seveyim yapmayın ya. A F K oldu mu sıkıntı abi. sekiz bit o tarafta. Şunu şu tarafa sallayacağım. Spro çok sık zorluyor bizi abi. Yeli aldım, güzel. Güzel. yedi. Bayağı yedi. Öldürdüm. Süper vagon da onu öldürdü abi. Oo, topla şurayı, topla topla. Aha vagon geldi. Hayır be. Lan vagonun da tam geleceği tutuyor var ya. Şu öfkeyi hemen sallayacağım şuraya abi. Gelemesin oraya. Güzel. Sportu alırsam iyi olur. Alamadım, engel koydu. Lan yeter vurma artık be. Canım çok az. Bizimkiler de çok çabuk ölüyor abi. Oynayın biraz ya. Gözünüzü seveyim oynayın. Öfkeyi salladım şu tarafa. Sprout'cum öldü. Güzel ama elmaslar oraya düştü. Tamam. Geri alınmayayım. Alamadım. Abi Sprout atıyor. Atma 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 artık be. Atma artık be. Yürü lan yürü lan. Abi çok şey kaldık. Hadi öl artık, güzel. Gile alırsak iş biter abi. Gile alırsak iş biter hadi. Öldür artık lan onu. Abi oynayamıyor ki. Oynayamıyor. Şaka gibi. Yok abi. Bizden cacık olmayacak belli oldu. Sprout da şanssız zorluyor. Aldım güzel. Süper. Biraz can kasacağım burada. Öfkeyi alıp da alacağım direkt abi. Bakayım kimde. Tamam Sprout'ta da var. Şeyde de var. Tamam hadi. Ölürsün be. Yok yok alamayacağız. Bizimkiler ölmekten oynayamıyor ki oyunu. Tam sinirlik yani. İkinci tur. Bakalım ikinci turda ne olacak? Alabilirsek bunu hayret edeceğim yani. Gerçekten. Gerçekten hayret edeceğim. Güzel. Aldım onu.
Abi ölmekten oyun oynayamıyorlar. Vurma lan, vurma lan. Sprout the G G. Gördüğünüz gibi sola demek ki böyle oluyormuş abi. Girince artık şansınıza kim denk gelirse. İyi oyuncular da denk gelebilir, kötüler de denk gelebilir. Öldür artık be. Oyna artık be canım kardeşim benim. Bayağı vurdum ona. Gil beni zorluyor. altı elmas var şeyde. Ama oynayamıyoruz ki abi. Oynasalar. Oynasalar alabiliriz yani. Yok. Stu zaten oynamıyor. Colette de Allah'a emanet işte. Gidiyor ölüyor. Öyle yani. Yok ben tek başıma da hiçbir şey yapamam zaten maalesef. Demek ki solo olunca G G oluyormuş <laughs> abi. Onu da görmüş olduk. İkiye bile yükselemedim yani. Evet, kuşatma haritası denk geldi. Sude bize ekip lideri. Bakayım şöyle. Civatalar, mivatalar, bir şeyler. Bakalım ne alacaklar. İmz yasakladı, Stu yasakladı karşı tarafta. İlginç. Evet, ilk maç bildiğiniz üzere G G. Şimdi ikinci maç kuşatmaya başladık. Bibi aldı ve bilmiyorum Bibi ile ne kadar iş yapacak artık. Hadi öldür artık şunu. Öldür kardeşim şunu. Nita basıyor. Adam Mida'yı ala ala gidiyor abi ya. Bak şu oy-, oyunu biliyor abi bu adam. Bunu rahat bırakmamak lazım. Pem'i vur abi. Vur şu Pem'e. Midaları topla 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 topla. Topla topla topla. Güzel. Tam zamanında vurdum. Hadi be. Orayı da alsam arayı çok iyi olacaktı. Daha sakin ve uzaktan oynamak lazım. Bu anlaşıldı. Şuraya atayım gelmesin diye. Nitacığım sen bir öl kardeşim ya. Nita'dan da aldık. Yerden de aldık. Süper. altı sekiz. Tamam, çok iyi gidiyoruz video konusunda. Gel ben onları birazcık darlayayım abi uzaktan. İki tane aldım. Bayağı vurdum Nita'ya. Şu öfkeyi de şu tarafa sallayayım. Onlar alsınlar.
Güzel, bizim robotumuz gidiyor. İlk robot bizden. Süper abi. Hemen destekleyeceğim orayı. Robotu. Tamam, girdik. Biraz can kasayım hemen kasaya. Kasaya yükleneceğim abi. Güzel güzel güzel. Şunu şuraya atayım abi, lazım olur. İlk vida bizimkiler direkt öldü galiba. Maalesef ki. Nitacığım sakin canım benim. Sen beni alabilecek misin sanıyorsun? El Primo'yu alırız abi. Hadi be, Pem geldi. Pem iyi olmadı. Ah be, bombamı da attım. Lan öldürdü de vidaları alamadı. Geldim buraya. Açılın lan. Zaten ayısı. Haydi onların robotu geliyor şimdi. Bu kötü oldu abi. Çok kötü oldu. Tam gidiş yönüne doğru attım. Öldürme lan beni. Abi öldürme ya. Çabuk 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 robotu öldürün lan. elli üç hayır. Hayır. otuz iki tamam güzel. İlk oyunu aldık, süper. Yes. İkinci tur şimdi önemli olan. Tamam, ikinci tura başladık. Yine aynı taktik oynarsak iyi olur. Sadece vidalara odaklanmamız lazım. İlk vidayı biz aldık. Süper. Süpersin. Şunu şuraya bir sallayayım abi. El Primo buradan geliyor. Pem geliyor. Alamadı. Güzel. Şu öfkeyi yine ben alabilirsem iyi olacak. İkinci öfkeyi de ben aldım. Yes. İlk robot bizden gidiyor. Hemen robotu destekleyelim abi. Lan bana ne vuruyor? Tamam. Girdi robot. Güzel güzel güzel. Ben de vurayım. Şöyle uzaktan uzaktan seri seri. O, o, o bayağı vurduk. elli beş. Bu sefer çok izin vermediler. Bizimkine kim vurdu abi? seksen beş olmuşuz. Vidaları yine bizim toplamamız lazım. Kesinlikle ve kesinlikle. Tamam. El Primo çok iyi oynayamıyor zaten. Pem'i de ağırlayayım biraz burada. Tamam, vidaları topluyoruz yine hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde. Bunu buraya sallayacağım. Yaklaşamasın abi. Yes. Bizim robot gidiyor yine. Güzel. Şu boştaki vidayı da alalım. Hemen robotu desteklemeye. Arkasından bir dakika kaldı. Büyük ihtimal alırız diye düşünüyorum. Eğer kasaya vurabilirsek.
Yes, güzel. Hızlı bir şekilde aldık. Çok iyi oldu bu. Evet. İkinci turda kazandık. Kaybettiğimiz yineden geri geldi. <laughs> Evet arkadaşlarım, demek ki neymiş? Solo'da da hani birazcık şansımız varmış. yüzde elli diye düşünebiliriz solo girince. Yani sizle yani sizin takım arkadaşlarınızın iyi olması lazım. Şansınıza karşı takımında yani eşdeğer olması lazım. Ama solo'da çok randımanlı olmuyor. Çok iyi olmuyor yani. Ama takımlı girerseniz, arkadaşlarınızla konuşarak oynarsanız, hani anlaşarak karakterler alırsanız çok çok daha olacağını, iyi olacağını inanıyorum. Daha basit bir şekilde ligi yani ligde başarı sağlarsınız. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.